Herkese merhaba arkadaşlar. Artık videoyu bile şey yapamadım. Ne oldu biliyor musunuz? Slenderman'i gördüm. Yemin ederim ki nefes korkutma videosu çekecektim. İşte bunu şuradaki bahçeye attım. Sonra da alacaktım da onu. Sonra bir ses duydum arkamdan. Onu atarken sağa soluma bir baktım. Bir baktım arkama Slenderman'i gördüm. Ama yüzünü göremedim. Sadece zaten yüzünü görmem öldürüyor beni yüzünü görürsem de. Sonra bir tane video çekerken orayı kapattım tabii ki de ben. Orada bir tane sanki bir adam gördüm. Ve Siren kafayı gördüm. Sonra bir tane hayalet gördüm. Onlar da dün yaşandı. Tamberk de gördü. Bir yaklaşık Siren kafa bir gidiyordu. Sonra buradaki bütün mahalle, bir de şuradaki bir tane arka mahalle. Yani o da benim kankam işte. Tamam mı? Buradaki mahallede bütün herkes oradaki hayaleti gördü benim bahçedeki. Gerçekten inanılmaz. Slenderman'i bile gördüm. O kadar. Tamberk. İnanmıyorsan bak Tamberk sen de izliyorsun biliyorum. Gerçekten. Da yok şu anda. Gördüğünüz gibi tam da şuradaydı. İşte bunu da attım şuraya. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ama şimdi onu boş verin de Slenderman'i gördüm. Kankama haber vereceğim. O yüzden bay bay.